Menekşe nerede?
Odasında.
Dokularımız tutuyormuş ha.
Hı hı.
Doktor senin için toparlandı. Hemen ameliyata alabiliriz dedi. Beklemeye gerek yok yani. İyileşeceksin.
Allah Menekşe'den razı olsun. Onun sayesinde.
Kantine gidiyorum ben. Bir şey isteyen var mı? Hasan baba?
Hayır.
Ne yazıyor bu kağıtlarda? Bir türlü bir şey anlamıyorum ki.
Aman anne, doktor anlıyor ya. Sen anlayıp da ne yapacaksın?
Abim sevinmiştir şimdi.
Sevinmez mi?
Birazdan tahlil için alacağız sizi.
Hani bitmişti bütün testler?
Bitti dediler.
Nakille ilgili değil, merak etmeyin, ameliyat için.
Ay ödüm koptu.
Kızım, burada bütün doktorların imzası var.
Efendim?
Kadın doğumcu diye bir şey yok. Hani o da bakacaktı?
Var teyzeciğim. Jinekolog diye yazıyor bakın.
Ha. Şeyde yazıyor mu burada? Bu kız kızı olan kızdır diye.
Ha. Virgo. İşte bakın.
Öyle mi deniyormuş?
Evet teyzeciğim.
Anne nereye?
Dur sen, dur hele dur.
Nereye gidiyorsunuz?
Oturun, tansiyonunuza bakacağım.
Doktor hastanız çok şanslı dedi.
Abi.
Hı.
Beni Menekşe'ye götür.
Gitmeyeceksin. Hiçbir şey borçlu değilsin ona. Bu hale gelmene o sebep oldu.
Baba ne diyorsun sen hala?
Al, al bak şunlara. Oku da utan, utanman varsa.
Ne bu?
Menekşe'nin temiz kağıtları. Tahlillerinin suretleri. Dakika başı o herifin koynuna girdi deyip duruyorsun. Oku bakayım kimin koynuna girmiş. Yazıyor işte burada. Menekşe hala kız olan kız.
Söylediydik de inanmadıydın. İşte sana kapı gibi doktor raporu.
Gerdek gecesi Menekşe'nin elini kesip işareti gerdek bohçasına koymuş bu soysuz. Yalan söyledi. Hepimizi kandırdı. Al işte. Al işte, bu da belgesi.
Ne oldu? Ne oluyor ya? Onlar ne?
Ya işte böyle.
Gördün mü soysuz dediğin kızı? Namussuz dediğin, kahpe dediğin kızı gördün mü? İt dediğin adamın nasıl bir adam olduğunu anladın mı şimdi? Elini sürmedi o kardeşime. Gözüyle seviyor Menekşe'yi. Gözüyle.
Ne diyorsun sen lan?
Bu kızın canını almaya kalktın sen. Namusunu temizleyeceksin diye ne hale getirdin çocuklarını. Al işte sana namusumuzun ispatı. Menekşe'nin de, Halil'in de, benim de namusumuzun ispatı.
Hop, alo!
Menekşe'nin
Bekaretinin ispatı! Yalancı. Yalancılar. Sahte rapor aldınız değil mi? Kaç para yedirdiniz doktora?
Acıyorum lan sana.
Sen de mi bir oldun bunlarla? Ha, tabii. Herif zengin diye yaptınız değil mi? Şimdi allayıp pullayıp ona vereceksiniz değil mi?
Defol! Defol! Yürü hayvan! Yürü! Yürü! Yürü rezil, defol git buradan.
Yalvarta yalvarta geberteceğim seni. Biliyorsun değil mi?
Yürü lan!
Şerefsiz.
Efendim.
Abi ne oldu?
Neredesin sen?
Ben yandaki kafedeyim. Menekşe nasıl?
Kapat, geliyorum.
Nerede o sahtekar?
Gönderdik gitti.
Gel abi.
Otur otur otur. Oğlum ben sana etrafta dolaşma demedim mi? Niye geldin?
Abi Menekşe aradı, sonuçlar belli oldu dedi. Sonra söylemeden telefonu kapattı. Her durumda burada olmam lazımdı.
Bakar mısın? Bir çay verir misin?
Tabii efendim. Mustafa'yla ne oldu?
Maskesi düştü. Menekşe'nin raporlarında işte anlaşıldı masum olduğu. Mustafa'nın yalan söylediği.
Anladım. Şimdi daha da hırslanacak. Diş bilecek.
Hı hı.
Ama babanın anladığına sevindim.
Hı.
Sonuçlar ne oldu abi?
Dokular uydu. Menekşe böbreğini verecek. Bugün ameliyata alacaklar ikisini de. Nakil yapılacak.
Buyurun. Bugün mü?
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.